Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu pişmanlık sahneleri anlatıyor. Bütün bu pişmanlık sahnelerini iki başlık altında toplayabiliriz. Yani baştan sona okuduğunuzda bu dediğime dikkat edin. Bütün pişmanlık sahnelerini yazın. İki başlık altında toplayabilirsiniz. Bir, yanlış adamlara tabi oldukları için insanlar pişman olacaklar. Kur'an-ı Kerim'de yedi ayrı yerde Allah Celle Celaluhu yanlış liderlere, yanlış önderlere tabi oldukları için pişman olan, onları lanetleyen, kendine lanet okuyan insanları bize anlatıyor. Peki ikinci başlık nedir değerli kardeşlerim? Zamanını güzel kullanamadığı için, dünya hayatında yeterince salih amel yapmadığı için pişman olan ve ya Rabbi beni geri gönder ki, bana bir fırsat ver ki, biraz daha beni ertele ki, ölümümü ertele ki salih amel yapayım diyen insanların pişmanlığı olduğunu göreceksiniz. Mesela Mü'minun suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hatta izâ câe ahadehumul mevtu kâle rabbirci'un. Onlardan birine ölüm geldiği zaman, bakın ölüm gelmiş adama, öldüm, yandım, bittim demiyor adam. Söylediği ilk söz şu: Rabbirci'un. Rabbim beni dünyaya geri gönder. Niye? Çünkü insan ölümü gördüğü anda neyi zayi ettiğinin farkına varacak. Ölüm kadar gerçek bir hakikat yoktur. Ölüm kadar buz gibi bir gerçek yoktur. İnsan ölümle yüzleştiği anda neyi kaybettiğini, neyi zayi ettiğini fark edecek. Neyi zayi etmiş? Zamanı zayi etmiş. Yapması gereken sorumlulukları yapmamış. Kâle rabbirci'un. Rabbim beni geri dönder. Yani bana biraz daha zaman ver. Bana biraz daha süre ver. Niçin? لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا. Umulur ki bazı salih ameller yaparım. Yani o dünyada verdiğin ilk fırsatı değerlendiremedim. Zamanı güzel kullanamadım. Zamanı zayi ettim. Senden şimdi bir fırsat daha istiyorum. Bana bir fırsat ver. Geri döneyim, söz veriyorum. Öyle arkadaşlarla oturup sabaha kadar boş boş sohbetler hak getire. Bir daha kesinlikle öyle bir şey olmayacak. Böyle boş boş etrafa baka baka gezinmeler, saatlerce ekranın karşısında oturmalar, bunların hiçbiri olmayacak ya Rabbi. Bana bir süre daha vereceksin, bir kere daha لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا. Öncekinde yapamadığımı yaparım, belki salih ameller yaparım. Allah Azze ve Celle diyecek ki kella. Asla böyle bir şey olmayacak. Kella inneha kelimetun huve kailuha. Bu sadece onun söylediği ve hiçbir karşılığı olmayan bir sözden başka bir şey değildir. Çünkü insana bir defa fırsat verilir. Eğer o fırsatı değerlendirdin, değerlendirdin. O fırsatı değerlendirmedin, boşa harcadın. Dövünsen de, ağlasan da, fırsat da istesen, yalvarsan da Allah Celle Celaluhu ikinci defa fırsat vermeyeceğini söyleyecek.